Yerlerini alalım öğrencileri. Eyyübiye, Siverek, Suruç.
Leriydi. At arabaları.
Ben bu anlamlı günde böyle güzel bir çalışmaya, böyle güzel bir yarışmaya katkı sunan Haliliye Belediye Başkanımız Fevzi Demirkol'a şahsında kendisine ve ekibine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bugün Çanakkale ile ilgili konusu sadece Çanakkale olan bir bilgi yarışması final töreni dolayısıyla, final yarışması dolayısıyla bir arada bulunuyoruz. Bizim Haliliye Belediyesi olarak geçen sene de aynı şekilde yapmış olduğumuz bir çalışmadır. Allah nasip eylerse hayatta olduğumuz ve görevde olduğumuz süre içerisinde bu yarışmamız geleneksel hale gelmiştir. Bugün ikincisini gerçekleştiriyoruz. Eğer Cenab-ı Hak ömür verdiyse gelecek senede yine burada hep birlikte olacağız ve bu bizim görev süremiz içerisinde devam edecektir. Çanakkale bir savaş değil. Çanakkale bir mücadele değil. Çanakkale bir destandır.
Hüseyin Karadağ, Sefa Bekar, Faruk Demirci, Abdülkadir Kırıcı. Kimin adı verilmiştir? Sorumuzu okuyorum. Birinci Kirte Savaşı'nda Fransız Tümen Komutanı
Akçakale 20 puan, Birecik 20 puan, Bozova 40 puan, Ceylanpınar 30 puan, Eyyübiye 60 puan, Halfeti 20 puan, Haliliye 60 puan, Harran 20 puan, Hilvan 30 puan, Karaköprü 40 puan, Siverek 50 puan, Suruç 40 puan, Viranşehir 40 puan. Siverek 3. oldu.
Türkiye'de 5 yıl.
Eyyübiye yanlış, Haliliye doğru.
Olan bilgi yarışmasının finalinde Haliliye'yi temsil eden okullarımız birinci olmuştur. Eyyubiye'yi temsil eden okullarımız ikinci olmuştur. Ve üçüncü olan ilçemiz de Siverek olmuştur.
Biraz geri gel.